Merhaba değerli izleyenler. Sarıyer Ordular Derneğimizin üye tanışma kahvaltı programımızın yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Evet, yanımızda Kadın Kolları Başkan ve üyelerimizle beraberiz. Mikrofonu saygıdeğer başkanımıza veriyorum. Evet başkanım, güzel bir gündü.
Evet, güzel bir kahvaltı programıydı. Güzel kaynaşmamız oldu sevgili hemşehrilerimiz, misafirlerimiz, dostlarımızla. Hepimiz bir arada olunca mutlu oluyoruz. Biz zaten birbirimizi gördüğümüz anda sanki tatile gitmiş kadar mutlu oluyoruz. O yüzden hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım ve kadın kolları arkadaşlarımı mümkünse ben tanıtmak isterim. Ayşegül Hanım.
Ayşegül Keskin ben. Ben de çok memnun oldum arkadaşlarımla. Kadın kollarında olmaktan çok mutluluk duyuyorum. İnşallah bundan sonra güzel şeyler yapacağız.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Ben Aynur Gör. Ben de çok memnun oldum. Yani çok güzel bir ortam. Hepimiz çok güzel yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar, ben Gülay Yılmaz. Ben de Sarıyer Ordular Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu güzel kahvaltıya katılım sağladık arkadaşlarımızla beraber. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Birlikten kuvvet doğar diyoruz. Birliğimizin daim olması dileğiyle kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben Emine Hatun Öztürk, Sarıyer Ordular Derneği olarak bu kahvaltı programına katılım sağladık ve destekliyoruz. Sarıyer Ordular Derneği Kadın Kolları çok güçlü ve başarılı olacaktır. Ben buna inanıyorum hep beraber.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, ismim Tülay Selçuk, Sarıyer Ordular Derneği Kadın Kolları Başkanıyım. Çok güzel bir organizasyona tekrar bir imza attık. Ayağına sağlık katılım sağlayanlara. Size de teşekkürler ilgilendiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Selda Baştürk. Ben de gönül dostları olarak böyle güzel bir kahvaltı programına katıldığımız için çok mutluyuz ve çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Teşekkür ederiz.
Gülay Şenkal, Ordulular, Sarıyer Ordulular Derneği adına çok güzel bir kahvaltı, çok güzel bir tanışma günü yaşadık. Çok mutluyum. Sarıyer Ordular Derneği çok güçlü bir ekiple gümbür gümbür geliyor diye düşünüyorum. Geliyoruz yani.
Belli oluyor şimdiden.
<laughs> Evet, evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, isim soyisim.
Merhabalar, ben Hatun Şen. Gazi Osman Paşa Ünyeliler Derneği'nin bir üyesiyim. Bu Sarıyer Orduların yapmış olduğu kahvaltı programına teşrif ettik. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir programdı. Çok güzel bir kahvaltı sohbetiyle, dostlarla, gönül dostlarıyla bir arada buluştuk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, Ederiz, çok sağ olun. Evet, buradan Kadın Kolları Dernek Başkanlığı ve yöneticilerini, üyelerini buradan alkışlamak istiyorum. Hep beraber. Evet başkanım.
Mikrofonu bir iki dakika alayım lütfen. Evet, az önce mikrofondan korkarken şimdi alıştım ve bırakmak istemiyorum. Öncelikle benim değerli dostlarım hepsi aynı zamanda bugün değerli misafirlerim ama aynı zamanda diğer derneklerimizin, Ordu derneklerimizin kadın kolları başkanları. Emine Hanım benim değerli dostum, Eyüp Sultan Ordular Derneği yine kadın kolu başkanıdır. Aynı zamanda bizim kendi aramızda Ordulu hanımların bir araya gelip de Gönül Dostları grubumuz var. Orada da başkanımızdır kendisi. Ayrıca ayaklarına sağlık diyorum. Tekrar hoş geldin, onur verdin.
Tülay Hanım tekrar Sindef Sinop Dernekler Federasyonu'nun birinci bölge kadın kolları başkanıdır. Yine benim gönül dostum Selda'cığım, Eyüp Sultan Ordular Derneği'nin yönetim kurulu üyesi ve benim gönül kadın kolları başkan yardımcısı. Gülay Hanım Şişli Ordular Derneği Kadın Kolları Başkanı. Hatun Hanım, o da Gazi Osman Paşa Ünyeliler Derneği. Gülay Hanım <laughs> Perşembeliler Derneği. Benim yine Ayşegül yengem, kıymetli yengecim, o da gazetecidir. Yani sağ olsunlar bugün beni desteklemek için hep yanımda. Biz zaten hep İstanbul'da bir aradayız. Ve gerçekten Ordu camiasına, arkadaşım da az önce kürsüde beyan etti. İnsanların da, yani bayanların, özellikle iş insanlarının, bayan iş insanlarının da dernekçilik yapabileceğini göstermek adına biz aslında bu toplulukların, STK'ların içindeyiz. Sorsanız her birimiz ayrı ayrı o kadar yoğunuz ki bizim derneğe ayıracak aslında çok vaktimiz olmasa rağmen her türlü şeyden feragat ederek STK'ların içinde bulunuyoruz. O yüzden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben de. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Buradan da çok, evet, alkışlıyoruz. Buradan da yine çok özet geçmek istiyoruz. Evet değerli izleyenler, kadının olduğu yerde bereket olur, bolluk olur. Ben birçok yerde gördüm. Kadın derneğe eli değdiği yerde kendi yerini alıyor. Özellikle erkeklerin yapamadığı birçok büyük olayları, büyük projeleri de gerçekleştiriyor. O yüzden burada kadın kolların dernek açısından ne kadar önemli olduğunu da buradan göstermiş olduk. Evet, hepinize çok teşekkür ederiz. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.